Herkese selam arkadaşlar. Ben Theoxa. Assassin's Creed ikinin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde hatırlarsanız bir suikastten haberimiz olmuştu. Onun için uğraşacağız. Da Vinci'nin yanına devam edelim. Da Vinci'nin yanına geldim. Kuşmuş diyordu, benim aklıma gelmedi. Bunda vardı ya bir tane.
I need your help, Leonardo.
Venedik'e gelirken gördük.
Does it work?
Bu ne dedik.
What are you asking?
Does it work, Leonardo? Can it really fly?
Ha, bu işte.
I don't know. It's only a prototype, an idea. It's not ready yet.
Have you tried it?
No, it's too dangerous to test if you to leap off a tower.
Ben denerim ben. Ben yaparım. Biz deneriz ya onu, kesin kesin deneriz.
Who would be mad enough to do a thing like that?
Leonardo, I think you just found your madman.
Bak dedim ben. Kesin biz deneriz dedim. Evet. Test ederiz. Buyur kardeşim.
So, how does she work?
Have you ever watched a bird in flight? It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. Good luck.
Bize nasıl uçacağımızı anlatıyor. Biz zaten uçuyoruz kardeş. Hadi bakalım yürü. Bu iş benim için kolay olacak. Kolay olmayacak. Olmayacak, olmayacak. Oğlum ben bunu kullanamam kesin ya.
<sighs> Why am I crashing? This is ridiculous! The palazzo's too far away!
Bir yere çarpmadım ki lan ben.
Diavolo, I give up. I'm gonna end up killing myself before I ever kill another Templar.
Ama yine iyi kullanıyorum bak bak. Ya yanlış yaptık orada ya. Vurduk. Ölme bak, ölme. Çok kötü düşen ha bak, ölme. Hesaplarım doğru gitmedi ya. Bir daha mı yapacağız?
I can't believe it! It worked! It really worked! You flew, Ezio! You flew!
Uçtuk.
See, not very far.
Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance.
Hazarfen Ezio Çelebi.
All right, look, let me go over my plans here.
Uçtum birader. Gördünüz mü?
Maybe I can find some way to extend the duration of the flight.
Ezio, my men tell me Carlo has the poison. We must hurry.
Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built these... these pezzo di merda.
Hey, it's not the machine's fault.
Bizimki de hiç
It's mine. I've checked
acıması olan bir insan değil. Boktan şey diyor, bilmem ne diyor.
just impossible.
I don't know how to extend the flight.
Ama biz her zaman sanata destek veririz.
Ah, che idea del cazzo!
Ben veriyorum yani, Ezio vermese de ben veriyorum.
Eureka! Of course! <laughs> Genio!
What is he doing now?
Heat rises. It needs fire. Heated air under its wings will lift the machine.
He.
Leonardo, what good is one fire going to do?
Not one fire, Ezio. A dozen, built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale.
How? Ah, capisco. My men could do that.
Her yere ateşler koyacaklarmış.
You're forgetting about the cannons.
Don't worry, I will take care of them.
I'll give the order to have my men moving behind you and hold the locations.
Ben şey yapacakmışım. Neydi onun adı? Orada onların üstünden geçerek oradan havaya yükselecekmişim.
They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco.
Hayırlısı yani, bakalım, ben yapabileceğimi düşünmüyorum ama ateşler için dört bölgeyi temizle diyor. Temizleyelim. Geldim. Burada iki tane baba yiğit var. Ve bunlarla anca böyle uğraşırım birader. Başka türlü bunları indiremem ben. Şurada para var. Para alayım. Kankalar ben öldürdüm ha. Ben de bunu istiyordum. Bana dalmanızı istiyordum. Savunma yapamadım. Sen bir yat oğlum aşağıya. Çok karanlık oğlum. Adamları zar zor görüyorum ha. Böyle şey olmasalar. Bunu da indirdim. Sen de bir yat. Onu da öldürdüm. Burada bir sandık var. Para lazım, para lazım bak. O paralar gidecek geri. Şimdi ötekilere gideyim ben. Sırayla. Kurtizanlar buyurun. Hırsızlardan daha çok işe yaradığınız kesin bu arada. Şimdi yarısını alacaklar ama.
Finest dancers in the distretto.
Ooh, what a big, strong ragazzo.
Sì, you ragazzi look like you need to unwind.
Looking for a good time?
Şöyle tepeden gideyim. Hepsi tepede galiba. Ben bunların hepsini tepede indireyim. Tepede görünüyorlar çünkü.
Nereden gördün? Ha, arkadakiymiş. Bu nasıl gördü diyecektim ben de. Bunu indirdim. Sıra sana geldi yeğenim. Sen de indin. Son bir hedefimiz kaldı orada. Onu da indireceğim şimdi. Ne oldu? Boşa gitti gibi biraz. Ya senin ağzına sıçarım bak. İtin oğlu seni. Yürü. O görse de artık bizim için bir anlam ifade etmiyor. Bunu da indirdim. Şimdi devam ediyorum. Burada aşağıda varlar. Aha. Sen de yat. Bunlar da aşağıdalar galiba. Buradan aşağı atlayamıyorum. Şöyle atlayayım. Oo, bir tane baba yiğit var burada. Beni görüyor ve hiçbir şey yapmıyor. Mükemmel. Sen yat bir oğlum aşağıya. Zınk. Engelliyorlar beni. Bir de kitlenmeyi unutuyorum. Öyle bir durum oluyor. Kitlenir diye düşündüm ama kitlenmedi. Sen de yat aşağıya. Sen nereye kaçıyorsun? Gel. Gel gel. Gel sen nereye kaçıyorsun? Gel. Bunu da indirdim. Bunu da indirdim. Bunu da indirdim. Şu sağdan da bir tane geliyor. Bunu da indirdim. Tamam. Bitti kardeşim.
Sit tight.
Dört bölgeyi de temizledim. Şimdi sıra şimdi sıra şu ünleme gitmekte.
That's
Ünleme gitmeden önce şuradan ben bir cephanemi fullleyeyim. Çünkü bir o kule gibi yere gireceğiz. Kale vardı ya. Hani ben buraya giriş zor bilmem ne falan konuştuk geçen bölüm. Senden de bir para alırım gibi. Heh, tamam, bundan da aldık para.
Senin ağzına sıçarım bak ha. Kovalıyor bir de lan. Deliye bak. Aranıyoruz şu anda. Yani aranmamıza çok yakın. Ben şunu vereyim. Şu afişi de indir. Devam ediyorum şimdi. Yapacağız görevleri. Güzel oldu ama yani iyi ilerledik. Daha da ilerleyeceğiz. Yani genel yüzde yüz bitirmeye çalışacağım ama bu güvercin tüyleri beni çok düşündüren bir şey şu anda. Güvercin tüyleri çok düşündürüyor beni. Adamlara hiçbir şey yapmıyoruz ama aranmamız artıyor. Garip. Vallahi garip. Bak şu salakları düşürünce falan görürlerse geliyorlar bize vuruyorlar, bilmem ne yapıyorlar. İttiriyor böyle, ittirip duruyor. Ya çık lan önümden. Ne, ne kadar uzakmış buralar ya. Evet, burada bir yerde ve tepede. Onu da anladım. Şuradan çık oğlum. Elini atsan ulaşacağın yerde beni uğraştırıyorsun şu anda. Evet beyler bayanlar. Başlıyoruz.
It's time.
Aletimiz burada.
You did it. It's beautiful.
See. Now let's hope your idea works, because we're nearly out of time.
Listen close, Ezio.
Kanka işe yararsa ben zaten kurtarırım diye düşünüyorum adamı.
You're going to want to fly over wire. The heat of each one you pass over should lift you back up in the air.
O yanındaki
Bene.
Careful, though.
papaz görünümlü iti indiririm ben, merak etme.
There's archers close to it. Avoid those arrows, or it will be a short time.
Okçular da çok böyle bizim için sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum.
I wish there was some way I could use my sword while flying this thing.
<laughs> Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, <laughs> maybe you could kick them off the building.
Nice.
It's now or never, amico mio.
Evet. Tekrardan başlıyoruz.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
Birader bu ateşlerin üstünden geçmek de sıkıntı ya. Haritada çok böyle zamansız vakitsiz görünüyorlar. Onun için bak mesela şu altımdakinin üstünden geçemedim ben. Bundan geçtim mi? Ay ananın. Of of. Niye böyle oldu ki? Ama zor ya. Çok kullanması çok zor. Yani beceremedim.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
Bir bundan uçtuk. İki şunun üstünden geçersek bu iş okur gibi duruyor. Evet, buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Oo, yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Yok abi olmuyor. Ateşler nerede ya? Hah. Gördüm. Şurada da bir ateş var. Üstünden geç. Hadi bak. Oğlum üstünden geçiyorum. Havalansana tepeye. Arkadaşlar burada da yanacak gibiyim ya. Ama nerede oğlum benim gideceğim yer? Burası değil miydi ya? Allah Allah. Hayır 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 hayır. Hayır vurmayın benim. Hayır vurmayın. Ateş yok. Ateş yok ya. Ateş yok ya. Tamam bu sefer. Bu sefer yapıyorum. Bu sefer yapıyorum. Bu sefer yapacağım. Anladım ne yapacağımı anladım şu anda. Bakıyoruz. Yani çok garip bir şekilde ateş dizilimi var. Tamam buyurun.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
Uçan şeytanı vur. Vurabilirseniz vurun aslan parçaları. Şimdi bu ateşleri takip edeceğim. Ateşlerin üstünden oraya götüm götüm gideceğim. Bence demin yanlış yolu seçtim. Yanlış yolu seçtiğim için bence az önce gidemedim. Ama şimdi gideceğim. Ben size söyleyeyim.
Evet. Buradan geçtim. Şuradan havalandım. Şuradan bir daha aldın. Hızı. Sonra nereydi oğlum orası ya? Ha şu ileride ileride. Ateş yok. Ulan inşallah gideriz oraya kadar ya. Ha şurada ateş var bir tane. Etkisi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama burası. Evet burası. Şuradan da alır mısın? Aldın tamam. Tamam beyler bitti bu kadar. Bu kadar. Benim için buraya kadardı. Bu düştü aşağıya.
What was that?
Don't worry. Probably just kids with firecrackers. Come, it's your move.
Bekle bekle. Bekle oğlum, ecelin olacağım lan bekle. Geliyorum şimdi. Fark edilmeden palazzoya sız. Yani buradan mantıksız olur. Şuradan şöyle aşağı atlasam oradan oraya geçsem. Tamam. Tamam tamam. Kolaymış sızması. Benim için kolay oldu. Evet.
Stop! Signore, don't drink that!
You are too late. The Doge is dead.
What?
Ananın.
Carlo?
Adam içmiş ya.
Apologies, Signore.
İçmiş zehri.
You have listened to me when you had the chance.
Zehri içtiği için de artık yapacak bir şey yok.
Seems you have failed, assassin.
Forgive me, signore. I tried.
Why? What was it all for?
Geçmiş olsun.
Assassino! Assassino!
Bu abinin e, öldüğü için bir şarkı armağan etmek isterim.
Kill the Doge!
Adını yazmışım daha da yazabilirim. Yat lan yat. İt.
It takes one assassin to kill another, it seems.
We kill thinking it's best for us. Do we not, Messer Ezio?
Hayır yani biz kendimiz için öldürmüyoruz.
I do this not for myself. Compio questo sacrificio per il bene superiore. Requiescat in pace.
Bay bay. Köpek. Evet abi seni, sana bir şarkı armağan etmiştim ben.
Killed me!
Biliyorsun. Gerçek hayatımızda daha böyle bokları olduğu için benim burada ettiğim şarkıya, armağan ettiğim şarkıya takılacağınızı düşünmüyorum. Lan hiç mi kafanız çalışmıyor ya? Lan hiç mi kafan çalışmıyor ya? Ulan yazdığın şarkıya önceden aç bak.
Yazdığın şarkıya önceden bir bakarsın birader ya. İyi niyetle yaptım falan diyor bir de. Garip. Ben de iyi niyetle armağan ettim az önce. O Doge abiye şarkımı. İyi niyetliyim ama. Lütfen. Evet arkadaşlar. İndirdik adamı da. Yani öteki adamı da kurtaramadık. Doge denilen adamı kurtaramadık. Benim açımdan biraz başarısız bir suikast oldu gibi ama oyunun hikayesi bu yönde ilerliyor. Yapacak bir şey yok. Son suikastçı mezarımız da görünüyor şu anda haritada. Oraya da gideceğim.
Ah, Ezio!
Bu bölüm mü olur?
Dio mio! You're alive!
Sonraki bölüm mü olur?
I- is it true?
Doge'u öldürdüğünü söylüyorlar.
I was trying to save the Leonardo, but the truth matters little.
Doge'u öldürmedik ama işte işlenen tüm suçlar üstümüze kaldı.
I failed, and now I'm the most wanted man in Venezia.
Well, perhaps you are in luck. It's Carnevale in Venezia. This is the time when everybody puts on their face.
Karnaval zamanı geldi.
That's why I'm here.
Herke, artık herkes yüzünü saklayacak diyor.
Do you have a mask I can wear?
Artık herkes yüzünü saklayacakmış.
Of course, of course. Somewhere in here.
Grazie, amico mio. And I have something for you.
Oh, more of the Codex.
Bir kodeks sayfamız daha var.
Huh. This one's quite complex. Hmm. It's a new design, my friend. A mechanism for your wrist, but not a blade.
Yine Hidden Blade'imize
In fact, it seems to be a kind of arma da fuoco, but as small as a hummingbird.
bir şey yapacak.
Is that possible?
I have no idea. Let's build it and find out.
Sen yaparsın Da Vinci. Sana güveniyorum bak. Mükemmel bir adamsın sen. Sana güveniyorum. Sanat severiz kardeşim. Sanat severiz. Buradan geçebilir miyim? Buradan geçemem. Bir şeyler patlıyor. Ne patlıyor? Bir şeyler patlıyor. Şimdi başlıyoruz. Bu adam ne yapıyor? Kayığını boşa boşa çekiyor. Bak bak bak. Tipe bak. Şimdi bunu tut. Ha dur, bundan önce nişan alıyorduk ya. Nişan almadan vuramam ki onu, evet. Vurdum. Hiçbir yere gitmeyen adamlar görüyorsunuz. İkili. Bunu da vurdum.
Ve hiçbir yere gitmeyen adamların şimdi gitmeye başladılar. Bunu da indirdik. Silahımız iyi oldu bence. otuz iki binde paramız var. Paramız biriksin biraz da. Geliştirmeleri hızlıca yapalım kendimizde. Evet. Bunu da yaptığına göre harbiden dahi bir adam ya.
You done me good, brother.
Ma certo. But I'm sure your return was not just to play with new toys. Is it about this terrible new Doge they've installed? Marco Barbarigo. Then you'll want to speak with your friend Antonio. I've seen him quite a bit lately at uh, a mutual friend's.
<laughs> Ben nerede gördüğünü biliyorum ama.
I'd look for him there, in the North District, to the south. Ask for Sister Theodora.
Sister?
Well, um... <clears throat>
Bizim bu ilk başlarda gittiğimiz bir ev vardı ya.
Sister, Ezio, can't be carrying weapons.
Orada görmüş.
Grazie, Leonardo.
Ulan sen fena adamsın ya.
Now, about that mask.
Maskemizi aldık. Karnaval zamanında tanınmamak için. on üçüncü bölümde buraya kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinizi üzmeyin. Kendinizi çok sevin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.